Bir tek şöyle bir handikapları var bence. Fernando yok. Fernando uzun süreli sakatlandı.
Evet.
Onu kullanamayacaklar. Tek handikapları o gibi görünüyor Sivasspor.
Yani bir kere fizikle falan dövebilirler yani birçok rakiplerini. Hele sıcaklarda yani o rakım avantajıyla falan bayağı dövebilirler yani.
Tabii orada havada şey olacak. Herkesin kendine göre aslında bir avantajı var. Yani Galatasaray'ın Fatih Terim avantajı var. Sivasspor'un işte böyle rakım ve coğrafik avantajı var. Başakşehir'in kendine göre bir avantajı
Trabzon'da mesela erken döndü şampiyon idmanlara daha erken döndü.
var. Evet.
Onlar da iyi idman yaptılar. Tabii Sörloth nasıl döndü? Onlarda da işte şey yok. Kim yok şey? Mikel yok. Mikel'i kaybettiler.
Mikel'i kaybetti.
Mikel'i kaybettiler. Ama Abdülkadir mesela artık daha hazır.
O tabii çok sağlam yani genç.
Daha hazır. Yani artık tamam o mesela o bir de o yani bir dezavantaj var, bir tane de avantaj var. Mikel yok ama işte şey var. Abdülkadir döndü. Sosa dinlendi. İşte filan. Ama bir taraftan şu var. Hani o momentumu da kayıp mı ettiler acaba? O da var yani.
Tabii.
Bakacağız ya, bakacağız. Yani bak hep beraber göreceğiz.
Her artısı eksisi var. Onu bir şekilde değerlendireceğiz.
Ama burada şu var. Bak 5 oyuncu değişikliği olmasaydı bunu söylemezdim. Ama 5 oyuncu değişikliği demek basketbol koçluğu demek abi.
Evet.
Yani basketbol koçluğu demek. Yani çünkü hem formasyonu hem yapıyı tamamen değiştirebilirsin. Burada koç farkını çok net göreceğiz abi. Yani,
Şey doğru diyor musun abi? Ben şöyle düşünüyorum. Hani hep hocalar şöyle der. 3 oyuncu değişikliği olduğu zaman başladığın kadro değil bitirdiğin kadro önemli cümlesini söylerler. Bence 5'ten sonra daha değerli olacak o bitirdiğin kadro olayı.
tabii. Ya 3 tanesi bile çok önemli. 3 bile büyük rakam.
Tabii ki.
Bile %30 yani. Çünkü kaleciyi saymayacaksın genelde. Yani 3 bile büyük rakamken %30 bile büyük rakam %50 abi.
Yarısını değiştiriyorsun.
Ve %50 ile ciddi bir formasyon değişikliği ihtimalim var.
Aynen öyle. Her şeyi oynatabilirsin.
Evet. Yani 1-0 iken yapacağın değişiklikler farklı. Mesela Schalke ne yapsa olmuyor.
Olmuyor. <laughs> Evet.
Schalke ne yapsa olmuyor mesela yani. Yani mesela diyoruz ne yapsa olmuyor.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla yani mesela burada da hocalık farkını göreceğiz. Ya da abi şey yapacaksın mesela muhafazakar takılacaksın.
Hangileri daha evet.
5 oyuncu değişikliği varmış gibi düşünmeyeceksin.
Katı oldu.
Bu kafanı da karıştırabilir. Abi 3 oyuncu değişikliği, 3 oyuncu değişikliği falan diyeceksin.
Tabii. Tabii.
Tamam fazla fazla oynamayalım.
O kafanı karıştırabilir.
Bu da bir yöntem yani. Kafanı da karıştı. Şimdi kafası karışabilir yani. Bu anlamda tabii Fatih Hoca'nın hem Hüseyin'e hem Hüseyin Hoca'ya hem işte Okan Hoca'ya hem Rıza Hoca'ya avantajı var. Ama bak diyorum sana sürprizim
Sivas'ı Beşiktaş'la devam edeceğiz. Beşiktaş'ta sıkıntılı gelişmeler var. Yani zaten maddi durumda problemler varken bir de sakatlıklar üst üste geldi. N'Koudou'nun olmayışı maçta oynamayacak Antalyaspor karşılaşmasında. Bazı sakat oyuncular da var. Sergen Hoca da galiba hani bu genç oyuncu oynatma konusunda en cüretkar hamleleri yapacak.
kim abi mesela? Kim mesela genç oyuncu kim abi? Bilmiyorum.
Yani Rıdvan oynayacak mesela sol bek.
Rıdvan Sol mesela Rıdvan Solbek. Ben bir kere izledim yani o bilmiyorum çok mu şey yani.
Ya bir tane maçtan hemen genel kanıya varmayalım ama ben çok şey görmedim yani.
Deneyecek en azından. Yani deneyecek yani oynatacak.
Oynatsın, gençlere şans verilmiyor yalanını bir bitirelim artık.
<laughs> 100 büyük Türk yalandan biri değil mi?
Bunu bir kere daha görelim. Büyük yalandan beri Türkiye gençlere şans verilmiyor. Çok şans veriliyor abi gençlere. Gençlere şans veriliyor. Samet Aybaba ile çalışan her hoca, her futbolcu mesela çok şanslı. Rıza Çalımbay ile çalışan her hoca çok şanslı.
Oynatıyorlar çünkü.
Yani o zaman abi biraz kendinize bakacaksınız. Gençlere şans verilmiyor.
Evet.
Düşüyor. Adam size şans vere vere küme düştü abi Bursa.
Yapıyorsa kullan. Tabii ki. Tabii, küme düştü.
Acaba size biraz fazla mı şans veriliyor? Bir de o var yani.
<laughs> Gereğinden fazla bir şans durumu var değil mi? Yani Beşiktaş'ın tabii hani bu sözleşmeler konusunda sıkıntılar yaşıyor. Erdal Torunoğulları hani Caner Gökhan ve Atiba'yı tutmak istiyoruz demiş ama tabii orada fiyatlar nasıl olacak? Yani önemli olan konu herhalde o. Beşiktaş açısından.
İnşallah tutarlar.
İnşallah <laughs> tutarlar diyorsun. <laughs> Anladım ben. <laughs> Anladım. Geçtik abi şimdi. Bu senin bana attığın, dün akşam attığın fotoğraf. Hakikaten çok enteresan bir cevap vermiş bir mention hesabı. Tweet şu. Chelsea'nin sahibi olan ünlü Rus iş insanı Roman Abramovich, Edvard Munch'ın insanın varoluşsal ızdıraplarını anlatan Çığlık adlı tablosunu 120 milyon dolara satın almış.
Evet.
<laughs> Cevap şu, mention şu. 3 milyona Burak Yılmaz'ı alsaydım müdür gol kaçırınca aynısını <laughs> yapıyor demiş.
Arkasında da onun fotoğrafı var. Şimdi tabii Edward Munch'un bu çok meşhur tablosu. Bu hatta şimdi bir Instagram storylerinde şeydi hatta. Ne diyorlar? Filtre. Instagram story filtresi hatta.
Filtre.
Tabii çok meşhur bir tablo bu. Abramovich'e de bu yakışır. Çığlık tablosu. Burak Yılmaz alsaydın aynısını yapıyor falan, iyiymiş yani. <laughs> Çok, çok güzel cevap.
3 milyon alıyor.
Tabii. Çok çok şey.
Yani sonra ben şey yaptım abi, bu çok zeki.
Zekice yani. Çok zekice.
Burak Yılmaz gol kaçırma yazdım görsellere. Her formayla o hareketin aynısı hakikaten var. Her formayla var.
Şu Allah.
Şu hareket her formayla var.
Ne yaptın?
<laughs> Hatta Survivor'da şeyde Anlat Bakalım'a katıldığında da aynı hareketi yapmıştı. Orada da çok gündem olmuştu. Burada da aynısını yapıyor bilemeyince diye.
Evet.
Burak Yılmaz'ın refleksi olmuş artık bu hareket.
Çok güzel bir tweet canım. Çok zekice bir şey. Yani bizim
Çok zeki hakikaten.
çok zeki insanlarımız var. Zeki, çocuklarımız var. Onu görüyoruz yani.
Aynen öyle. Sosyal medyada bazen girdim mi hakikaten gülmekten katılıyorsun. Diyelim bir sonraki konuya geçtim.
Tablo da efsane ya. Geçelim.
Bu da çok. Şimdi Bild'in bir iddiası var abi. Bild diyor ki UEFA Şampiyonlar Ligi finalini İstanbul'dan alıp Lizbon'a verdi. 17 Haziran'a kadar karar açıklanacak diyor. Bild gazetesi.
Olsun, doğrudur o. Doğrudur o. Çünkü şöyle soruyorlar onu sana. Baba bu sene seyircisiz mi, seneye seyircili mi diyorlar. Bizim Türkiye Futbol Federasyonu da seneye seyircili diyor.
Yani biz seneye yapacağız o işi.
İnşallah.
Seneye yapacağız. Bu sene seyircisiz nerede olursa olsun fark etmez.
Anladım. Bir şey oluyor yani orada. Yer değiştirme gibi oluyor değil mi?
Yani federasyonun elinden alınması gibi bir durum yok.
Bir sonraki yılda.
Yani bunu soruyor sana federasyon. UEFA diyor ki bu sene şeyli mi? Ya bu sene bitir ya seneye seyircili hangisini istersin diyor. Sen de diyorsun ki seneye seyircili oynayayım diyorsun. Ya ben de olsam öyle derim abi.
Tabii ki abi çok daha mantıklı tabii seyirci seneye yaptırmak.
Evet.
Daha da ciddi bir katılım olur. Şimdi ister istemez bu dönemde katılım düşecek yani o şeye. Yani rağbet ister istemez azalacak.
Tabii tabii.
Seneye çok daha faydalı olur.
Bir de şöyle bir şey var. Yani şimdi mesela Temmuz sonuna, yani 1 Temmuz'a kadar bazı ülkelerde 31 Temmuz'a kadar Avrupa Birliği dışına seyahat yasağı falan var. Dolayısıyla hani gerek de yok. Alsınlar gitsinler. Seneye biz yapalım.
Aynen öyle. Geçtik. Abi bu Ramos'un kendini şekilden şekle sokması bizim kaptan neler <laughs> yapıyor ya?
Sıkılmış, sıkılmış, sıkılmış.
<laughs>
Sıkılmış. Bu üç çocuğunun sahibiyle evlendiği zaman da çok güzel bir tweet atmışlar.
Evet.
Hatırlıyor musun? Üç çocuğun annesi, üç çocuğun annesi evlenmişti.
Neydi? Evet, evlenmiş. Hatırlamıyorum.
Evlenmeye karar verdi diye bir haber çıkmıştı. Tweet şeydi. Biraz birbirinizi tanısaydınız.
<laughs>
<laughs> Biraz birbirinizi tanısaydınız diye. Üç çocuğun annesi.
3 çocuktan sonra değil mi?
Tabii biraz birbirinizi tanısaydınız canım. <laughs> Sıkılmış Sergio Ramos
Kaptan sakalları bırakmış.
ama şey var. Yani bizimkiler epeydir çalışıyor yani İspanya'da. Abi İspanya darmadağın oldu ya.
Tabii.
Bu Covid'den ama Real Madrid'ler çalışıyor işte.
Bizim takım şeyde oynayacakmış maçları. Antrenman sahasında oynayacakmış. Yani Bernabeu'da oynamayacakmış lig maçlarını.
Seyirci yok senin var abi.
Orayı zaten hastaneye çevirmişlerdi.
Tabii.
Oradan galiba şey olmuş. Dönüşüm biraz herhalde zor olacağı için antrenman sahasında oynanacak maçlar.
Tamam oynasın orada oynasın. Ama yani bir şampiyonlukta şey var yani.
Real
Ne derler onun adına?
tabii.
Önemli bir durumda yani şey değil. Ne derler? Bir puan mı var arada?
Kopmuş değil.
Bir puan falan var galiba.
1-2 puan yani.
Yani Barcelona ile çok
1-2 o da üst üste kaybetti diye.
bizim fikstürümüz daha iyi.
Evet.
Bakalım. Bakalım yani.
Bakalım ne olacak? Real Madrid inşallah <laughs> şampiyonluğa ulaşır İspanya'da diyelim.
İnşallah. İnşallah çünkü yani Avrupa'dan elendik.
Tabii. Avrupa'da yokuz.
Ondan sonra Avrupa'da yokuz. Bakalım asıl Şampiyonlar Ligi nasıl devam edecek.
O da belki farklı bir format olur mu bilmiyorum ama bir an önce onları da bitirmek lazım Şampiyonlar Ligi'ni.
Aha, bence de. Bence de. Bence de.